Yani seni böyle Venedik saraylarında değil de bir köprü altında dinlenirken bulsaydım ne terk ediyorsun bizi? Kahpe der suratına püf diye tükürürdüm.
Ama tabii çıkarcı bir iblis olduğu için annesinin kraliçe olması ona her şeyi unutturdu tabii, değil mi?
Annemin kariyerinde ilerlemesiyle gurur duydum diyelim Haşarya.
Nasıl ama?
Venedik bambaşka.
Neticede o senin annen ve hayat çok kısa.
Benim önce karımı bulmam lazım.
Bongomya küçüktü ama sevgi doluydu.
Sen Bongomi'yi bir yerle karıştırıyor olabilir misin anneciğim? Sen çok hızlı gidiyorsun.
Ben köşeyi çok hızlı dönerim.
Senato yönetiminize bayılıyorum açıkçası. Bir gün Bongomya'da aynı düzeni kurabilmek en büyük hayalim.
Bunca yıllık amcamın kızı ilk defa ağzından böyle bir şey duyuyorum. Yani daha önce duyduysam beni Venedik meydanı...
Bunları...
Sevgili oğlum Bongomya Prensi.
Evet.
Bongomya Prensi.
Bu.